Cadılar Bayramı'nda şu ya da şu makyajı yapmayacağız. Tadam! En sevdiğim şey olacağım, yani Ceylan olacağım. Ben buna Ceylan deyince arkadaşlarım bana köylü müsün Bambi diyeceksin diyor. Bak bunlar hep Amerika'nın oyunları. Biri yine demiş ki Cadılar Bayramı'nı kutlama, onun yerine kültürümüze sahip çık. Ben de bu makyajı yapıp koştur koştur Cadılar Bayramı'na gidecektim zaten. Bir şeyde de duyar kasmayın ya. Ayrıca canım isterse giderim, sana ne?
Bu cehalete son verin artık.
Beni Bambilikten çıkarmayın. Sanki kızarmış tavuğa benzedim ama umarım sonlara doğru Bambi'ye benzeriz. Burnum yamuk olduğu için ikisi farklı oldu. Benekleri yapalım, ondan sonra bir daha bakarız. Şu anlık iyi gidiyor. Şimdi büyük beneklere geçiyoruz. Beneklerim birazcık dağınık duruyor. O yüzden küçük benekler ekleyeceğim aralara. Bir şey söyleyeyim mi? Bu işin püf noktası aralara küçük benek eklemek. Laflara bak, makyaj artisti gibi konuşuyorum. E bizde de var yani bir şeyler. Tamam yeter, benekleri abartmayayım. Sonra diğer Bambiler benekli Rozerin diye dalga geçecek. Eyeliner çekmedik ve en önemli kısım. Çok güzel oldu ama ya bu tarafı yapamazsam? Lütfen söyleyin, ikisi eşit olmuş mu? Kahverengi maskaram bittiği için siyah maskarayı sürdüm. Buradaki benekler buraya göre daha az. O yüzden biraz daha ekleyeceğim. Burcum Başak. Şimdi son olarak dudaklara geçiyoruz. Birazcık kiremit rengi ruj süreceğim. <gasps> Aşağıya sürdüm ya. Orası şeffaftı. Bir dakika siliyorum. Ve makyajım bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda lütfen nasıl olduğunu yazın. Ayrıca beni sevdiyseniz lütfen takip etmeyi unutmayın.